Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Bir son dakika gelişmesini aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Rusya saldırıya hazırlanıyor. Rusya'dan Ukrayna sınırında gövde gösterisi. 10 binden fazla askerle sınıra indi. Rusya Savunma Bakanlığı Ukrayna sınırı yakınlarında 10 binden fazla askerin katılımıyla askeri tatbikat başlattıklarını ilan etti. Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı Güney Askeri Bölgesi'nden yapılan yazılı açıklamada ülkenin güneyindeki çok sayıdaki eğitim sahasındaki tatbikata motorlu tüfek taburlarının yanı sıra Karadeniz ve Hazar filolarından askeri birliklerin de katıldığı ifade edildi. Açıklamada 10 binden fazla askeri personelin katılımıyla Volgograd, Astrahan, Stavropol, Rostov ve Krasnodar bölgelerinde tatbikatlar yapılacak. Taktik grupları, askeri topçu bataryalarına karşı koyma, havacılık ve keskin nişancılık dahil olmak üzere çeşitli keşif ve saldırı sistemlerinin bir parçası olarak yeni taktik operasyon yöntemlerinde uzmanlaşacak ifadeleri kullanıldı. Kıymetli dostlar, Rusya ile NATO arasında Ukrayna konusunda yaşanan gerginlik nedeniyle dün Brüksel'de bir toplantı gerçekleşti. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Alexander Grushko toplantının ardından yaptığı açıklamada Rusya'nın güvenlikle ilgili tekliflerine NATO'dan kesin yanıt vermesini beklediklerini söylemişti. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Kıymetli dostlar, bizler Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımız Türk düşmanları tarafından yoğun şekilde şikayet altına alınıyor. Önerimizin açılması, kanalımızın daha çok kitlelere ulaşması için sizlerden istirhamımız bu videomuzu beğenmeniz ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmanızdır. Bizlere destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyoruz.